Haydi Miray, devam et.
Allah.
Dikkat et kızım. Simay sen ne yaptın? Düştün mü? <laughs>
Bir, iki, üç.
Oo. Ay, <laughs> çok sert çarpıyor. Acımıyor mu? Bir bakayım ben, orası sert miymiş? Aa evet, sert değil, çok iyi. Hop. Simay nerede ya? Hadi kızım bin ona. Binemedin mi? <laughs> Hadi bakalım binebilecek misin? <laughs>
Ben bilebiliyorum. Anne ben de bir.
Hadi bakayım. Simay hepsini denedi, binemedi. Simay hemen atla. Aferin. Ay. Ay nasıl hızlı sallanıyor. <laughs> Aferin kızıma. Onlara da vur. Vur bir yandan onlara. Ben sizi bu hızlı dönüyor mu acaba çevirsem? Sıkı tutun Simay. Simay sıkı tutun. Hop. Miray seni de sallayayım mı öyle? Dur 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 dur. Pardon pardon pardon. Ay. <laughs> Korkma, niye korkuyorsun? Ha, ayağını oraya vurarak kendini hızlandırabilirsin. Ay. Simay'a bak, Simay'a. Simay! Simay kafana vurdu bu Simay. Orası ne? Ay düştün mü Simay? Simay yine hemen geri kalkıyor. Balon mu uçuyor orada da? Gel Miray, Simay'a bir bakalım. Gel. Oo. <laughs> Girsene topların içine bir. Gir de ablan seni bulamasın hadi. Hadi Simay gir gir gir, kapat. Ben sana yardım edeyim mi? Simay. Bekle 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 bekle. Ablan görmesin bizi. Tamamdır Simay, sakın kımıldama, tamam mı? Miray. Miray neredesin? Kızım Simay nerede? Ben Simay'ı bulamıyorum. Nerede ya? Bir bak şu zıplama alanında mı? Orada da değil. Nerede? Dikkat et. Ay! Ay! <laughs> Çocuğu ezecektin. <laughs> Niye dikkat etmedin? Aman Allah'ım. Evet. Hop. Ay. Ne kadar güzel. Top mu gitti? Gitsin kızım. Simay sen de yapsana bir ablan gibi. Bir daha yap Miray. Bir, iki, üç. Hop. Aferin sana. Bir de Simay yapsın bakalım.
Koş. Koş Simay. <laughs> Ay ne oldu? Bacağını mı acıttın?
Kafa yapıştı.
Ay, ay sert mi orası? Gel bakayım, gel gel gel. Gel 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 gel.
Acıdı.
Ay kız, ha, yanlış yere bak. Oy yavrucuğum. Biraz dinlen istersen sen. Olur mu? Simay neye bindin sen? <laughs> Ne? <laughs> O çok hızlı kaydırıyor. Simay çekil Simay, seni ezer ablan. Gel koş. Dikkat et yine bacağını acıtma ama. Koş Simay. Hadi oradan yarış yapın Miray, ikiniz beraber çıkın. Yok vurmazsın anneciğim, boyun oraya gelmiyor senin. Hadi Simay. Miray Simay'ı bekle ama orada. Bekle. Durun ben. <laughs> Simay niye hemen koştun sen, ablanı beklemedin? Hadi bir daha ablanı bekle bak, ben bir iki üç deyince yapın. Bekle, hayır bak beni dinleyin, olmaz. Çık Simay çık. Çık. bir iki üç koşun. Yine Simay kazandı Miray. <laughs> Simay senden daha hızlı çıktı. Atma dışarı top atma kızım.
Bak böyle hava geliyor.
Evet, oradaki boncuklardan geliyor ses. Çok mu eğlenceli Miray? Hadi Simay. Ay! Ablası Simay yapsın mı önce? Biraz önce sen yapmıştın ya. Hadi. Tamam önce ablan yapsın. Bekle. Hayır. Hayır itme. Ablan düşer sakın. <laughs> Tamam ondan sonra da sen yap. Ablası ver onu. Ver ver ver. Ay, ay yavaş yavaş ya. Yakala. At bir daha. Simay yakala. Miray sana çarpar Miray. Miray olmaz Miray. Hadi Simay. <laughs> Sıra kimde? Hadi ver ablana topu. Topu ablana ver çabuk. Götür de ver kızım.
Bak önümde dur.
Kızım çocuğu ezersin, önünde durulur mu? Hadi. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ay, <laughs> yakaladım seni. Yakaladım seni. Bin bakalım üstüne. Bin bakalım. Bin. Bin. Dur bakayım. Dur Simay bir dakika. <laughs> Ne oldu? Hadi bakalım. Ay, dikkat edin. Ayağınız burkulmasın. Hadi basket atın zıplayarak. Simay'a da bir tane top ver ablası. Ay Simay kendini yere atma. Hadi Miray. Evet başar. Olmadı mı?
Anne beni izle.
İzliyorum kızım hadi. Hadi. Aferin sana. Bravo, alkış kızıma. Hadi daha yükseğe, en yükseğe. Gir kızım sen de oraya. En yükseğe Miray, daha. En yükseğe bu mu senin? Daha fazlası olmuyor mu?
Bak sen göstereceğim yapabilirim.
Hadi. Ne yapacaksın? Ay. Aferin sana Simay. Simay. Simay tut elimi kızım. Tut. Ne koymuşlar araya? Ben sana ulaşamıyorum. Nereden gireceğim buraya ben? Aa, kapısı da varmış. Gel. Yavaş kızım, ne yapıyorsun? Yerlerde sürünme. Bin Simay hemen. Bir aferin sana.
Öyle yapabilir misin?
Simay öyle yapabilir tabii ki.
Allah! Beni izleyin.
Hadi takla at öyle.
Taklatamam.
Aa, bir daha yap bakayım. Deminki gibi. Hemen otur kalk geri. Bravo sana. <laughs> Sen neler öğrenmişsin. Bir daha. Ne oldu kızım? Aferin sana. Ne yaptın, düştün? <laughs> Düştün mü kızım ya? Niye dikkat etmiyorsun? Bravo kızım sana. Bak yine düşeceksin, olmaz. Tut elimi tut. Elimi tut. Hop.